Değerli arkadaşlar, Bilgin Motor Trabzon'dan bize selamlar. Yaz sezonu açıldı. Artık motorlu tırpanların bakım ve onarımına başladık. Sezon olduğu gibi. Şimdi size gelen basit bir arızadan bahsedeceğim. Belki başta karşınıza gelir. Hemen size bunu göstereceğim arkadaşlar. Makineniz örnek çalışıyor. Fakat yüke bindiği zaman boşta belki gaz yiyor. Yüke bindiği zaman gaz yemiyor. Ya da hiç gaz yiyip yüke girmiyor. Bunu size basit iki yöntemini göstereceğim. Neden olur? Çok kronik bir şey yoksa basit şeylerdir. Basitte çözebileceğiniz şekilde hemen anlatıyorum. Şimdi bunu uygulayarak göstereceğim. Bir tarafta da yine aynı Seko'nun yine piston atıyor. Piston haşlandı. Sadece öteki tarafta bir tane Datsun <laughs> sırayı göstersene. Arkadaşlar bugün Çinlilerin günü. Bir Seko, bir Seçko daha. Öteki tarafta bir tane Datsun'umuz var. Onda da piston arızası var. Şimdi şöyle gösterelim size orayı da. Sadık Ustam size göstersin. Hemen böyle bir şey arasında görüyorsunuz. Burada aşırı bir yağın kötülüğünden dolayı silindirin içi hep yağ kurumu olmuş ve piston orada silindir duvarlardaki yağlama yeterli yapamadığı için yapıştırmış, mahvetmiş. Yiğit'e görelim. Yiğit'inkini şurada göstereyim size arkadaşlar. Şöyle gel Sadık. Arkadaşlar Yiğit'inkinin yüzeyinde de küçük bir yırtılma var. Fakat ısındığı zaman bu yükte koy verme yapacak. Şöyle az daha şöyle göstereyim Sadık. Şurada görünüyordur. Yiğit'in yüzeyinde de bir yırtılma var. Burada siz tabi kamerada ne kadar net görünmese de burada tırnağa takılır ölçüde bir yırtılma olduğu için arkadaşlar şöyle bakın, yırtık yer çok iyi şekilde görünüyor. Burada değişmek durumundayız çünkü bir yarım saat çalışmadan sonra makine sıkışacak. Yani bir 60-70 dereceleri bulduğu zaman ısısı işte o zaman problem yaşayacak, o piston pistopeti belinde kalacak. Velhasılı kelam. Şimdi biz size buradaki arızayı yapalım, görün. Makinenin çalıştırdığınız bir problem yok ama şimdi bunu yaptığınızda aynı bu şekilde belki azıcık daha fazla gaz alıp ama yüke girdiğiniz zaman boğuluyor. Buradaki arıza aslında arkadaşlar basit. Şimdi size hemen gösterelim. Bunu basite kendiniz de çözebilirsiniz, olur. Şimdi burada temel iki arıza söz konusu. Ya depo filtresi tıkalı, ya hava filtresi tıkalı ya da makinenin ayarında bir kayma var. Şimdi şurayı göstereyim size. Bu hava filtresi bunun için standart. Bundan çok rahat bir şekilde gaz yiyecek. Biraz fazla yağ var ama. Şöyle göstereyim size. Şimdi bak, elimi vurup bıraktığım zaman yağlanıyor elim. Şimdi bu standart. Şimdi makinenin şu tarafında bir ayar var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu tip standart Çin motorlarına tek ayar. Burada bu rolanti ayarını yapar. Bu alttaki ise arkadaşlar makinenin sadece benzin akışını kontrol eden ayardır. Şimdi size bunda ufak bir değişiklik yapıp motorun ne duruma geleceğini göstereceğiz. Fakat siz bunu yaparken bunu geçici olarak yapacaksınız başta. Mutlaka depo filtresinde bakın. Asıl problem burada depo filtresindedir muhtemelen. Şimdi ben size onu da göstereyim.
Böyle basit bir çengel yardımı diyelim. Bu tür arızaları bahsede karşılaşabilirsiniz. Olur, herkesin başına gelir. Aşağı inene kadar işinizi görmek adına bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle gel. Buradaki filtre bir deformaya uğramış. Görüyorsunuz. Simsiyah. Bu çok hoş bir durum değil açıkçası. Şimdi bunu böyle çevirerek çıkarın arkadaşlar. Böyle asıldığınız zaman hortumu koparırsınız. Kafadan yakalayın. Çevirin, çıkar. Bunu ben temizlemek lazım şimdi. Burada bayağı da yoğun bugün. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu aldınız. Bakın ben bunu hava tuttum. Böyle nefesinizle üfleyebiliyorsanız rahat rahat böyle. Rahat üfleyebiliyorsanız bir sıkıntı yok ama böyle takılıyorsanız bu filtrede problem vardır. Şimdi bizim filtremiz çok kötü bir durumda değil ama tedbir amacıyla bunu değiştireceğiz biz. Bunu değişmezsen makine oradan benzin çekemeyecek. Çekemediği durumda ne yapacak? Yükte yumulma ve boğulma yapacak. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar mutlaka bakım şeklinde, işte bu motor bakıma geldi aynı zamanda. Bakımını da yapmakta fayda var. Şaft vesaire bunlar da yağlanacak. Farkındaysanız bundaki sıkıntı bundan değildi aslında. Ama eğer tıkalıysa sizinki muhtemelen arıza buradadır. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Tekrar basıyorum. Gel. Arkadaşlar arızayı tespit ettik. Buraya tornavidamızı koyduk. Büyük tornavidamızı. Bunu ileri doğru tam sıktık. Tam sıktıktan sonra arkadaşlar 1, 2, 3 bilek turu açtık. 3,5 yaptık. 3,5 bilek turu açtığımız zaman şimdi bunu bakacağız filtre. Kafası bir yere vuracak diye korkuyorum da. Şimdi bunu açtık. Bakın istop etti. Niye? Bu farklı bir şey. Yakıtsızlıktan değil. Evet, yakıt finishlemiş. Ne var? Geldi. Tekrar şimdi çalıştıracağım. Azıcık burada rolantisini kaldıracağız arkadaşlar. Rolantisi biraz ölü durumda. Biraz fazla oldu.
Basınç gördüğünüz gibi şekilde bunu ayarlayın. Basınç oluyor. Sadık ayarlayacak. Arkadaşlar bu sesi duyduğunuzda Sadık bir dakika. Bakın. Sanki boğuluyor. Buradaki ayar biraz fazla oldu. Şimdi Sadık daraltacak. Gel. Arkadaşlar Sadık anlattı tam gaz yediği yerde.
Arkadaşlar. Bak. Gaz yavaş. Yavaş yük de kesmiyor böyle. Hafif yarım tur geri bırakın. Devam. Sar.
Arkadaşlar şimdi teknik şu. Azıcık buranın düşük. Makine tam gaz yediği yerden yarım tur geri bırakacaksınız. Çünkü o tam gaz yediği yerde yükte gaz yemeyebilir. İşte yarım tur geri attığınız zaman yükte de rahat rahat gaz yiyecektir.
Arkadaşlar bu sayede gerisi sizde.
Bu şekilde basit bir arızayla görmüş oldunuz. Hoşça kalın diyoruz. Bilgin Motor'da kalın.